Herkese merhabalar. Bu videoda SnowRunner'da daha önceki videolarda göstermiş olduğum şuradaki boru hattının e, yolu kapamıştı. Bu yolu nasıl açacağımı arkadaşlara sormuştum. Sağ olsunlar arkadaşlar yorumlara yazmışlar. E, bu yolun bir görevi var. Buradan sözleşmelere geliyorsunuz. Siyah kuşun altında boru hattı inşaatı var. Boru hattı inşaatı görevini yaptığınızda şu yolu açmış oluyorsunuz. Benim için önemli bir yol çünkü garajdan direkt çıkınca yukarıdaki ve ortadaki yerlere bütün e, giden yolların açılması lazım. E, önce yolları açmakla başlıyorum görevlere. Bu boru hattı inşaatı görevini yapalım. E, bu görevi bu kamyonla e, yapacağım. Çok beğenmemiştim bu kamyonu. Şasisi uzun olduğu için e, hareket kabiliyeti kötüydü. E, ama e, kamyon şurada olduğu için zaten garaja götüreceğim. Garaja götürürken buradan hizmet merkezinden servis yedek parçalarını alıp boru hattına taşıyacağım. Hemen görevi tekrar açıyorum. Servis yedek parçalarını iki tane alacağız. Boru hattına taşıyacağım. Etkinleştir diyorum. Hemen çıkarım, çıkayım. A V D'yi açıyorum. Bu atomu satmayacağım. E, garajda dursun. Büyük, e, yani daha fazla yük taşımacılığında, yani birkaç parça, e, ikiden fazla parça götürmem gereken görevlerde yine kullanırım. E, ters yöne gidiyorum. Ters yöne. Hiç haritaya bakmadan yola çıktım. Baksanıza yani şuradan bile tek seferde dönemedim.
Aa, bu arada köprümüzden de geçmiş olduk. Yanlış gittik ama yeni inşa ettiğimiz köprüden geçtik. Bu görevleri yaparken önce e, kaya düşmesi, bu eksik olan köprülerin görevlerini yapmakla başlıyorum. Çünkü yolların açılması lazım. Yollar açılmadığı zaman e, uzatıyorsunuz, yolu uzatıyorsunuz ve zorlu harita, zorlu arazilerden geçmek durumunda kalıyorsunuz. Bu şekilde işimi daha kolaylaştırıyor. Yani stratejik olarak öncelikle e, bu görevlerden başlıyorum yapmaya. Nerede? Sağda zaten. Görev aslında çok basit. Fazla bir para vermiyor. Ama mesafe çok yakın. İki tane de servis yedek parçaları istiyor. Yolda düz. Herhangi bir arazi engeli de yok. Hemen görevi yapalım. Yolumuzu açalım. üç blokluk yer alıyor. Şasisi uzun ama üç blokluk yük atabiliyorsunuz. Dediğim gibi garaja götüreceğim. Garaja kalsın. Satmayacağım aracı. Buradan dönüyorum. Hizmet merkezine. Kargo yönetiminden servis yedek parçaları iki tane istemişti bizden. İki blok. Üçüncüyü koymaya gerek yok. Dediğim gibi aslında diğer kamyonlarla da halledilirdi bu. Ama zaten bunu garaja götüreceğim için yolumun üstünde. Hemen bunu da bu görevi de tamamlamış oldum bu arada. Ya şuradan da tek seferde dönme kardeşim.
Ya bu atomun avantajı şöyle olabilir. Mesela beş blokluk bir yük e, alırsanız arkasına bir büfe römorku taktığınızda üç bloğu e, bu kamyonun düz yatağına, diğer iki bloğu da e, normal büfe römorkuna atıp tek seferde görevi bitirebilirsiniz. O yüzden avantajlı olabilir. Tabi ileriki ileride karşımıza çıkacak görevlere bakalım, ona göre kullanırız. Şimdilik garajda dursun. Bir önceki videoda e, kamyonu devirmiştik. E, Tatra ile kurtarmaya geldim. Tatra T sekiz yüz on üçü de devirdik. E, A N K ikisini de kurtarmaya getirdi. Getirdim. E, daha sonrasında e, taşımış olduğumuz kargoyu da e, devirmiş, devirdiğim yerde unuttum. Tekrar kargo almaya gittim. Yani aslında çok kısa sürecek bir görevi bayağı uzatmıştım. Hatalar birbirini takip etti. Evet, görev yerine geldik. Boru hattı inşaatı. Kargo yönetimine giriyorum. Yükü boşalt diyorum. Birincisi, ikincisi. Evet, sözleşmeyi bitirmiş olduk. Boru hattı çalışır durumda. Hiç fena değil. Çığ kadar hızlısın. Umarım gerçek bir çığa yakalanmazsın. Bu berbat olurdu. Ee, bin dört yüz dolar verdi. yüz seksen yıldız verdi. Ee, güzel. Şu an için e, şu yolu açmamız çok güzel oldu. Bu kuzey ile güney arasındaki bağlantımızı sağlıyor. Ee, videomuzu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kanalıma destek olmak için e, videoları beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.